Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve niyet ediyorum. Eğer Mayer'i izledinse her yerden onu takip et ve hayatında olan negatiflerin yok olması için bana kolaylıkla gelmen için saçından bir kıl, iki kıl yakıyorsun küçücük ve niyet ediyorsun. Üzerimde olan negatifleri yakıyorum, yok ediyorum. Mayer'e giden yolu kolaylaştırıyorum. O şifanı alıyorum, kabul ediyorum. Ve yorum bölümüne yazıyorsun ki sevgilim beni düşünsün, beni özlesin. Ve şimdi nikah cüzdanına bakıyorsunuz. Ekran resmi çekiyorsunuz. Mumun ateşiyle söylüyorsunuz bu gece, gündüz, sabah ne zaman istersiniz. Diyorsunuz ki sevgilim bana karşı sevgi dolu düşüncelerle, duygularla yaklaşsın ve El Cami üç yüz otuz üç defa söylüyorsun. Her defasında hızlı hızlı demek şart değil. El Cami, El Cami, El Cami. Bu böyle demeyeceksiniz. El Cami, El Cami, El Cami. Yavaş yavaş diyerek üç yüz otuz üçü bitiriyorsunuz ve diyorsunuz ki Allah'ım sana geldim, sana inandım. Senden başka yar ve yoldaş tanımadım. Senden tek dileğim bir tek sensin. Gerçekleri bilen ve kalbimi gören, bir an önce sevdiğimle mutlu olmayı nasip eyle. Onun benim düşünmesine, benim sevgimin onun kalbine düşmesine yardımcı ol. Ve ya Vedud yirmi bir defa niyetinin sonunda diyorsun yirmi bir defa ve bu nikah cüzdanının resmine odaklanıyorsun. Odaklan ve de ki inandım, aldım, kabul ettim. Yorumda yazıyorsun ki sevdiğim beni düşünsün. Sevdiğim beni düşünsün. Beni özlesin ve bu zikirleri yaparken Allah'tan yardım, Allah'ım sana sığındım ve senden başka yar tanımadım ya Allah'ı da dedin doksan dokuz defa. Bunları ard arda dediğin zaman göreceksin ki sevdiğinle mutlu ve mesut bir hayat seni bekliyor. Tamam mı arkadaşlar? Dediğim gibi yapıyorsunuz, iletişime geçiyorsunuz. Dini nikah ahdı cüzdanın içine isimlerinizi, anne isimlerinizi, soy isimlerinizi yazarak sizi bir ömür boyu düşünmesini sağlayan bir çalışmaya giriyoruz. Bağlama oluyor ama enerji bağlaması asla büyü musallat değil. Asla cinlerle çalışmıyorum. Melek enerjisi ve dualarla çağırıyoruz onun sevgisini, sana isteğini. Aldım kabul ettim diyenlere gitsin. Umarım ki herkes şifalansın ve Mayer'i her taraftan izleyin. Videolarını paylaşın. Herkes şifalansın. Herkes istediği niyete kavuşsun. Bütün videolarımda göreceksiniz ki kolay esmalar, kolay niyetler, kolay çalışmalarla şifalanıyor.